Numaralandırılmış cümlelerden bir paragraf oluşturulmak istense anlamlı ve kurallı sıralama nasıl olur diye sorulmuş. Baktığımızda görüyoruz ki en uygun giriş cümlesi 3'tür. Ben gülmenin zeka ile ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Ve birisi düşer ve gülersiniz. Bu refleks gülmedir. Sonrasında bir de beynin, zekanın ve insanın yüreğinin gülmesi vardır deyip devamını getirmiş. Sonrasında gerçek anlamda gülmek de odur zaten diyor, yüreğinin gülmesidir. Ben onun için çabalıyorum. Son olarak beni izleyenler gülerken artık o koltuktaki insan olmuyor ve ben o yeni insanın gülümsemesini seviyorum diyerek ana fikri de vermiş oluyor. Baktığımızda cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralandırılmış hangi cümleyle başlar diye sorulmuş. Bakalım. Sözümün akışını bozup güzel tümceler aramaktansa güzel tümceleri bozup sözümün akışına uydurmayı daha doğru bulurum. Sonrasında bir sözün ardından koşmamalıyız derken birinin devamını getirmiş. Söz bizim ardımızdan koşmalı, işimize yaramalı. Söylediğimiz şeyler sözlerimizi almalı ve dinleyenin kafasını öyle doldurmalı ki artık sözcüklerini hatırlayamasın. Sonrasında ister kağıt üstünde olsun, ister ağızdan benim sevdiğim konuşma düpedüz, içten gelen, lezzetli, şiirli, sıkı ve kısa kesen bir konuşmadır. Burada kendi sevdiği, nasıl konuşulması gerektiği hakkında bahsettiği için cevabımız C seçeneği farklı paragrafa geçilmiştir diyoruz. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralandırılmış hangi cümleyle başlar diye sorulmuş bize, bakalım. Yazarlar ne zaman yazarlar sorusunu kendime sorarım zaman zaman. Hem kendi yazım sürecimi incelerken hem de yazma sürecinin inşasının yazarların hayatlarında kendine özgü hikayeler barındırdığını ve bunun yazma sürecinin temel taşlarından biri olduğunu düşündüğüm için, yani devamını getirmiş iki de. Yazarın asıl işi midir yazma eylemi? Yukarıdan yazarların ne zaman yazdığından bahsederken burada asıl işten bahsetmiş. Farklı bir konuya geçiş yapmış. O yüzden cevabımız B seçeneği.
Yukarıdaki parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar diye sorulmuş. Bakalım. Okuma yoluyla yüzyılların duygu, fikir ve tecrübelerini birkaç saat içinde içine sığdırabilir. O kitaptaki görüşlerle fikrimizi zenginleştirebiliriz. Burada kitaplardan bahsetmiş. Öğretmenin ders anlatması, projeksiyonlar, filmler, örnekler vermiş. Biraz sonra, biraz sonra geçen, gittikçe sönen tesirlere sahiptirler. Kitapsa daima yanımızda kalır. Her zaman müracaat edebileceğimiz, el altında bulunan bir kaynak olur. Okunması gerekli şeyler çok fazla olduğu için bir seçim yapmak zorundayız derken yukarıda bir zorunluluktan bahsetmemiş. Burada yeni bir paragrafa geçmiştir. Yani cevabımız C seçeneği. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralandırılmış hangi cümleyle başlar diye sorulmuş. Obez kelimesi iyiden iyiye yerleşti gündelik dilimize. Obez. Tıbbi niteliğini yitirip çok daha rutin ve gündelik bir anlam kazandı. Ne? Obez kelimesi. Kilosu fazla olanlar, fazla yiyen ve yediklerini eritmeyenler için kullanılır oldu bu kelime. Yani obez kelimesi. Gün geçmiyor ki gazetelerde obezlik üzerine bir haber ya da yazı çıkmasın derken yukarıda obezlikten bahsederken aşağıda bir haber yazısından, yani kendi düşüncesinden bahsetmiş. O yüzden cevabımız C seçeneği.